Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 977 oynayacağız. Yani Max oynayacağız. Ben bunu 980 yani 998'e getirmiştim. Düştüm. Ama benim kuzenim var yanımda.
Merhabalar, nasılsınız gençler?
İşte 200 abonede yüzünü göstereceğim.
Yüzüm geliyor, yüzüm 200 abonede, yüzüm geliyor beyler.
Yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada Aynen.
Taha.
Ha.
Bu arada yüzüm, Taha şu anda yüzünü görüyorlar mı?
Ne oldu? Yeah.
Yani o zaman yanına geçebilirim.
Gel oturalım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada gerçekten kuzenimi 74 abone yaptığınız için çok teşekkür ederim. Kasacağız. Bugün ben de kuzenimi izleyeceğim. Yani yorumlayacağım öyle.
Tablet de alabilirdi ama almadı.
Almadım. Çünkü ben sizi görmek istedim.
Ama bizim eve geçince ben video çekeceğim.
Güzel güzel yaparız abi.
6 ay sonra beklenen kuzenimle kupa kasacağım videosu gelecek.
Aynen.
6 ay olduğu için video 20 o yarım saat sürsün.
Evet, başladık.
Aa,
Şimdi ta bunun içinden geçebilir. Kandırma yoluyla yapıyor gençler. Konsantre olursa.
nerede? Burada pusma. Anam.
Bu da pusmuyor. Hiçbirine saldırma, sadece yük kırman lazım. Çünkü yüke göre güçler değişiyor. Abi.
O göt beni satacak. O yüzden ben erken davranıp onu satacağım.
Buraya yakalanma.
Arkadaşlar bu arada ben onu erken davranıp satacağım. İnşallah. Amin amin amin. Sonsuza dek amin. Dur pusayım. Yok şimdi benim alttan kaçtığımı düşünüyor.
Vur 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 vur. Kaç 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 kaç.
Anam!
Aga!
Oğlum ben malım. Ne satmaya çalıştım? Arkadaşlar.
Güzeldi bu arada. Gerçekten güzel oynadı. Baba pro.
Adamın 1652 kupası var. Malım, aptalım, Suriyeliyim.
Evet.
Oğlum 60.
Ne oldu ki, adını ne yapacaksın?
Herkes.
Oo, o kaç abone de gelsin.
Hayır, onu bir dahaki videoda anlarlar.
Aa, sürpriz arkadaşlar, bana da sürpriz. Full bugün max mi kasıyoruz?
Evet, bugün full max. Veya daha üstün falan.
Tamam abi.
Ben korkuyorum Edgar götümü. Patlatmasın o atkısını. Atkı nasıl hareket ediyor? Cinli. Ananı satayım. Oğlum Allah çarpsın biliyordum.
Orada pusuyor.
Kur'an-ı Kerim çarpsın biliyordum.
Ha.
Ekmek çarpsın ki biliyordum. Aptalım orada pusunu. Onun bunun çocuğu.
Orada pusuyor. Sen arkalara kaç.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bak ben buraya kadar ateş edemiyorum. Bak, ama bak bunu ateş ediyor gibi gözüküyor. Aa, aksesuarı boşa gitti. <laughs> Aptal. Adamın bir vuruşu 1900 vuruyor. 34 pardon. Şurada pusuyor.
Ah, orada orada. Ah tamam, çok iyi.
<laughs> Rico abiciğim anam.
Evet arkadaşlar.
Aslında benim 3 yüküm var. Ben ne korkuyorum ama. Ya biri izliyor beni. Şimdi hayır aya dönüşme zamanı. Hemen. Ya baz. Baz tam gelince bir kaçarım.
Aksesuarım da var, çok iyi.
Lan aptal mısın sen? Özürlü. Engelli otizmli eşek.
Küfür etmemde çok haklısın.
Aşağı. Aşağı. Aşağı babanın donu gevşek. What the hell? Get it up, get it up. What's up? What the hell?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vur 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 vur.
Kaçtı. Üçüncü. Artı 4 mü? Artı 6 çok iyi, iyi, iyi.
Çok iyi kupa Max. Gençler bu videoda bir tane efsanevi çıkartır mıyız ya?
Aşağıdaki seslere bak, Suriyeli sesler. Bu arada kupa bayağı değişmiş.
Evet bu arada gerçekten bakın burada şöyle Star Park kupa yolu var.
Masal Kalesi ne mesela? Biliyorum kupasının toplamını. Bak ben şunu anlamıyorum. Benim 77 karakterim var. Kupa kasıyorum. 77 karakterimle.
Bu arada ben sana yakınım, 63 karakterim var.
Tamam. Harbiden. Aa bak Yağız oyunda. Lan. İki tane.
Hangisi gerçek? Baba Pro. Bu da Baba Pro.
Aa, bir dakika bir dakika.
Aa, bu Mustafa.
Yağız'a
Bu şey ama bu şey bu etkinlikte. Aynı kupa aynısı. Ben aynı kişi ama bug'a girdi. Ben bunu davet edebiliyorum. Nasıl olacak? Hocam oğlum ne oluyor? Bir de
bu arada tekrar hatırlatmam gerekirse bu videoda sadece Max kasıyoruz.
sadece değil.
Ekstradan başka karakterler de kasabiliriz yani. Sonra yorumda oha kaze var. Sonra yorumlar kısmına abi sadece kaze yazacaktınız demeyin yani biz bu pardon.
Abi niye diyorlar oğlum? Sanırım çoğu benden büyüktür oğlum. Yani ben 10 yaşındayım yani.
Yani doğru bu.
12 yaşında, 13 yaşında olanlar var. Allah'ım kit kaze kaze kit kaze kaze kit kaze kaze.
Kaze'yi öldürürsek zaten işi bitiyor.
Adamın cana bak, kalkan burada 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 vallahi billahi burada. Burada. Benim aksesuar dolmasını bekliyor sanırım. Kırma aksesuarı basacak. Allah'ın malı.
30 saniye. Hadi koş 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 koş.
Ananı
Koş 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 koş.
kurtardı beni.
Aga çok iyidir ha.
Kurtarırsa ananı.
Kalan savaşta 6 oynuyoruz.
Çeksin. Dışarıdakileri şimdi bir bağıracağım.
Bir turda ben de oynayayım.
Bu arada arkadaşlar bu da ikinci kasacağım karakter Rico.
O Rico'ya geçtik gençler.
Al Rico oyna.
Lan oğlum ya. Gençler Rico oynuyor.
O zaman Max oynayabilir misin ki? Neyse Rico başla.
Rico abi.
Bu arada tek hesaplaşma Rico zordur.
Biliyorum. Ananı satayım, Sünger Bob var.
Sünger Bob? El Primo mu?
Hı hı.
Oğlum El Primo var işte, Sünger Bob ne?
Sünger Bob. Hadi bana.
Mesela Patrick Bas çıkınca Patrick mi oluyor?
Vur. Evet.
Aynen.
Kaç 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 kaç. Yükümü çaldı ya.
Sünger Bob sünger mi atıyor? İstiyorsan ben oynayayım. Bu maç biraz zorlayıcı senin için.
Gençler gençler gençler.
Ama sen nişan alıyorsun. Sıkıntı orada. Bak bir turda ben Rico oynayayım.
Ben kötü oynuyorum ya.
Evet işte o yüzden. Bak şimdi.
Arkadaşlar yorumlarda kuzenim bot gibi oynuyor ya sakın yazmayın.
Yazan engellerim.
Bu arada bana ilk videolarımdan beri destek veren ve abone olan kişilere çok,
Sizlere ikimiz de çok teşekkür ediyoruz.
evet yani siz olmasanız
Bu arada benim kuzenime ilk abone olan kişi kim yani? Aramızda şu anda bizi izleyen varsa yani şu anda ona o kadar çok teşekkür ediyorum ki zaten kuzenim bana bir abone olduğundaki sevinci attı yani. Yani çok hızlı abone oluyorsunuz.
oğlum
Mesela adam bir günde 64 aboneydi. Sizin sayenizde bir ikinci gün baktık 74 abone olmuş. Biz
74 değil 69.
evet 69. Sonra diğer gün baktık 74.
Yo 70.
Ne oluyor lan?
Aa video şey arkadaşlar özür dilerim, bekleyin. Arkadaşlar video bölündü, çok özür dilerim.
Evet.
Artık bayağı kullanabilirim. Anan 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 sen.
Ya şuradan yeni giriş yapıyoruz. Biraz daha kısadı da. Kusura bakmayın. Sakın abone kaybettirmeyin.
Lan evden duman çıkıyor. Yangın dumanı değildir ya. Sigara dumanıdır. Sigara sigara.
Aynen sigara. Hadi daha açıldı.
Evet. Bak söndü bile. Şu an bana patlama oluyor. <laughs> Sonra tırıtlar basıyor.
Açık şu anda değil mi video? Abi bak bir en kötü kostüm gelmiş ya. Baksana. Bunu alan maldır ya.
Evet ya, çok iyi değil.
Abi gerçekten o kadar güzel bir kostüm müydü sizce?
Şuradan vurabilir miyim ama? Ya artık gitti o. My abim.
Abo, abo, abo. Bak, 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 bak. Oy kaç.
Ha, kardeşim ha. Tamam kardeşim tamam. Ha, en iyi Spike oynayan sensin. Ben de Adonis. Tanışmama memnun oldum. Bir de patlıcan kebabı.
Güzel yani.
Sen almadın biliyorum.
Arkadaşlar bir baskın oldu. Videomuza.
Arkadaşlar ya. Video çok kötü gidiyor.
Baskın oldu. Bizi tutukladılar arkadaşlar. Tutukladıkları için videoyu yarıda kaldım. Bir saattir uğraşıyoruz.
Biraz daha dumanlar gelmeye başladı.
Hayır adam oturmuştu şimdi geliyor.
O Melek Edgar. En sevdiğim kostümlerden biri.
Oğlum bu aptal ama. Deloli şerefsiz göt.
İçeridekiler diyecek.
<laughs> Nereden bilsinler hocam? Aptal cool fakirler işte. Cool fakirler işte böyle alır. Burada pusuyorlar.
Allah yeni bir yük mü o? Yaptın.
Evet. Çünkü 7 kişi var daha. Arkadaşlar hemen bah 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 ölüm bah bana bah.
Senin peşine düştüm. Yok, ilk önce onu halledecek.
Clancy bu arada hayvan gibi sıkıntı yapacak.
Aa, 2 seviye oldu. Tamam. Abi de arkadaş olalım diyor çakal.
Bak ultisini hazırladı.
Adam kaçtı mı?
Oğlum elsizim.
Abi.
Oğlum şimdi sıkıntı.
Hem de ne sıkıntı. Kaç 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 kaç. Daha neden içine gir?
Oğlum ama başka şansım yoktu ya.
Oo, 1200 oldu ne aldı?
Ne 816 mi?
Hani oğlum ne oluyor lan?
Ne? Nasıl? Oğlum bu arada arkadaşlar. Bak, ya öf kafamı sıçayım ben. Rico oynuyordum.
Ne?
Rico oynadığımı şimdi hatırladım.
Ne oldu oğlum?
Max oynuyorum sandım. <laughs> Of ya. Ah sigara var, sigara içeyim bari. Ay sigara. Ay içeyim bari.
Arkadaşlar acaba kaç görüntülenme olacak bu video, çok merak etmeye başladım.
Samsung.
Tamam burada bitirelim mi?
Yok. Daha 15 dakika olmasına 30 saniye var. Burada çeşitler hiç bitmez.
Hiç bitmez. A101.
Bir harca harca bitmez. Oha! A101 song tutorial. A101. A A A A 100 100 100 100.
Ta efsaneviye karşı süper ender. Hiç şansın yok.
Oğlum canı dolan karaktere karşı canı dolmayan oldu mu?
Kendi kasalım mı?
Bok.
Bu arada benim kendim çok pro.
Pro?
Evet. Max seviye.
What is that is pro?
2 aksesuara tam, 2 aksesuara yaratıcı gücü de tam, bir tane hiper şarjı maksimum seviye ama hızlandırılmaları pek almak istemiyorum canım. Pahalı.
Aldım benim.
Bak oraya gelmeden al şu yükleri kaç. Daha alsana şu yükleri.
Aha Mortis kavga etme. Mortis kavga etme.
Unutma beni.
Sıçarım ağzına. Mortis sıçarım ağzına kavga etme. Sinirim bozuldu artık. Mortis.
Aa.
Senin ben gelmişini geçmişini söylerim.
Aa kral. Adamda bayağı yük var. Bu maçta birinci olursak abone olacaksınız.
Bu arada bayağı vuruyor. O Willow mu? Oğlum Ali var ama. Hacım da ben bayağı vuruyorum. <laughs>
Bu arada Ali rakibine yaklaştıkça daha sinirlenir ve daha hızlı vurmaya başlar. Ve menzili artar. Ha, oradan atmak imkan. Aa. Ta oradan atmak pek. Oo. Oo. Oğlum nereye düştü? Hayır, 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 hayır. Oranın çocuğu.
Kodumunun çocuğu. Oğlum orospu çocuğu sen. Pusucu piç. Aptal.
Bu arada benim anlamadığım bir özellik var. Bu arada gençler benim anlamadığım bir şey var. Yani Brawl Stars'ta mesela bizim 9 yükümüz vardı değil mi? Orada Max aldı bize. Orada Max bizi aldı. 3 tane yük çıktı. Yani normal bir şey mi?
Evet şimdi ben 15 yüklü birini öldürsem. 15 yük çıksa. Hile olmaz mı?
Hile.
Heh. İşte o yüzden. Arkadaşlar bu video bu kadar da kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın. 200 abonede yüzüm geliyor, unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.
Bye.